Kemalizmi savunacağız.
Ha sen Kemalistsin, ben komünistim.
Kemalist devrimi savunacağız.
Hadi bakayım.
Bırak palavrayı.
Sen bırak palavrayı.
Sen döneksin. Döneksin.
Sensin dönek, terbiyesiz herif.
Döneksin. Sen sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan etmedin mi?
Beyefendi sen ne dedin?
72 yılında.
Sensin dönek.
Evet.
Sen 12 Eylül
Döneksin.
Ahlaksız.
gel, 12 Eylül geldiği için.
Döneksin.
Göreceksin, göreceksin.
Sen Abdülhamit'i savundun. Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım. Savunmadım.
Sen savundun. Evet.
Terbiyesiz.
Doğu.
Aa bak,
Doğu be.
Savunmadım.
bak, bak, bak.
Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim şimdi.
Doğu rahat olsana.
Hepsini.
Ahlaksız adam.
Alçak, puş.
Aa,
Bir tane vururum şimdi.
Terbiyesiz.
lütfen beyefendi.
Yapmayın, yapmayın. Lütfen yapmayın,
Serseriye bak be.
Ama
yapmayın.
Şuna bak.
Lütfen.
Ahlaksızsın sen.
Bir tane tokat atacağım şimdi.
Hiçbir şey atamazsın.
Lütfen. Bak şimdi. Bak şuna bak.
Sen görürsün dev genç
baba.
Lütfen.
nasıl patlar beyninde.
Yapma ya.
Lütfen, lütfen.
Lütfen.
Ben Dev-Genç'in ismini koyan başına ilk genel başkanıyım.
Sen FKP'nin başkanısın.
Sen
Dev Genç'in değil.
Sen hippiydin o zaman.
Dev Genç'in başkanı benim.
Hippiydin.
Ne güzel.
Hippiydin.
18 yaşında hippi,
Hippiydin. Evet, hippiydin.
Doğu Bey, Doğu Bey,
48 yaşında devrimciyim hala.
Bırak.
siz hippi bile olamadınız biliyor musunuz?
Hippiydin.
Hippi bile olamadınız.
Yalnız şimdi
Evet, meseleye dönelim beyefendi
Neyse, bu şekilde olmaz.
bir
lütfen.
Bu şekilde olmaz.
soruna gelmemiz lazım.
Evet.
Bu şekilde ortanın yani o solun da solu eğer bu durumda olursa o
Bu şekilde olmaz.
Evet.
zaman biz hiçbir şey tartışamayacağız demektir.
Doğru, evet.
Tartışırız, tartışırız da bunların fikirleri yoktur.
Ve en fazla tartışmamız gereken,
Bizim fikirlerimiz vardır.
Fikir söyleyemezler. Fikirleri söyleyemeyince
Beyefendi lütfen.
Bunları
bağırarak çözmeye çalışır.
Doğu,
anlattığımızda
Evet.
sakin ol da,
sen
Ayrıca
sakin ol lütfen ya.
provokasyon yapıyorsun, dinamit atıyorsun
ben onlarla şey bile
Doğu, her zamanki yaptığın şu
tartışmaya.
konuşamam bile.
provokasyonu yapma bu akşam da adam gibi konuşalım.
Hayatınız provokasyon.
Yapma be, provokatörlük yapma gene ya.
Ben hayatım boyunca, hayatım provokasyon.
Beyefendi sen provokatör birisin ya.
Hayatınız provokasyon sizin.
Provokatörsün ya, yapma
evet,
Bu şekilde olmaz.
ya.
ben bir saniye,
Bu şekilde olmaz.
Evet, lütfen.
bir dakika, bir dakikanızı rica edeceğim çünkü
Evet.
Hayatınız boyunca küçük küçük çocukların eline dinamitleri verdiniz.
Hala devam ediyorsun ya. Ya sus da, sus da.
Emekçi hareketini sabote ettiniz, provokasyonlar yaptınız.
Aa, sus da konuşalım ya. Sus da konuşalım lütfen ya.
Şimdi şöyle yapalım Mehmet Ali Bey.
lütfen, lütfen müsaade edin.
Ya sırayla konuşalım, böyle olmaz.
Müsaade edin. Çünkü gerçekten kamuoyu en fazla rahatsız olduğu konu, hele sağından başlayın en soluna kadar biz tartışmayı bilmiyor muyuz sorusunu soruyor.
Evet.
Bizim liderlerimiz, bize yol gösteren insanlar tartışmayı bilmedikleri takdirde çok rahatsız oluyorlar. Bunu yapmamak lazım.